Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Absent Roleplay'deyiz. Yanımda Emirhan abi, Ozan Aktaş ve Efe kardeşim var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim.
Agalar bugün ne yapıyoruz? Bugün 0-1 rol pası diyeyim, siz anlayın yani.
Ya o zaman kanka ne yapak? Böyle dikeceğiz mi?
Yok be, ufaktan içeri geçek.
Ben bir
Evet şöyle.
Bizim mekan zaten şura kardeş, gel. Ayıp ettin ya.
Gelin size güzel bir kokteyl yapayım. Gelin gelin.
Kokteyl mi yapacaksın sen bize kokteyl?
Kokteyl yapacağım ben size.
<laughs> Benim terliklere neyim bir bak ya. Saçı yeni boyattım, nasıl olmuş Emirhan?
Oğlum şu güzel olmuş kardeşim, şu dergiler mergiler ortada kaldırsaydın Ozan'cım ya.
Efe bak ben seni vuracağım oğlum. Pizza yiyorsunuz buraya bırakıyorsunuz.
Vallahi abi
Temizleyin şuraları amınım ya.
kaldı kaç tane ya. Sen de dergileri okuyun okuyun yeri atıyorum vallahi.
<laughs> Onlar benim odadaydı, siz getirin.
Kardeşim bu tablo ne oğlum?
<laughs>
Ana hani ne?
<laughs> Görmüyor musun tabloyu?
Dur ben hemen bakıyorum. Sanki oğlum bu poster senin mi lan Emirhan?
Hemen bakıyorum. <laughs> Yok kardeşim, bu ev senin diye biliyordum ben.
<laughs> Ya oğlum sen geliyorsun kalıyorsun buralara sallara sollara.
Yok kardeşim, ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Şimdi ben size bir kokteyl ayarlayayım. Hemen bir.
Al al al.
Kokteyl yapmamız lazım ama malzemeler nerede? Hangi dolapta?
Ya karşında buzdolabında oğlum işte.
Kardeş buradaki buzdolabı benzemiyor hiçbiri. Hepsi gardırop gibi amına koyayım, dur.
Bir sen bilmen onlar yeni nesil ya. Sen nereden öğreneceksin onları?
Şuradan bir şeyler aldım beyler. Getireyim size.
Ne getiriyorsun?
Kardeşim bir ucundan tat derim yani.
<laughs> Ben yemeyeceğim, vazgeçtim.
Al bakayım.
Yok kalsın.
Almayacağım mı kardeşim ama ya bu gecenin güzel olması lazım ama.
Yok. Kanki bilmiyorum. Emir'le Efe geçen odada konuştu. Emirhan abi çekiyor çekiyor elini yüzünü yıkamıyor. Ben öyle bir duyum aldım.
Al al.
Yok oğlum öyle bir şey ya. Nereden gördünüz amına koyayım?
Emin misin?
<laughs>
Evet oğlum.
Tuvaletten çıkarken sen niye götünü yıkamıyormuşsun?
Neyse beyler, ben size bir şarkı açayım. Şuradan bir DJ'lik yapayım size.
<laughs>
Olur olur.
Kardeşim şu kasetler nerede? Yanlış kaseti takmayalım.
Ya burada burada. Bak araç dergileri falan da var. Siz yanlış anlıyorsunuz beyler.
Dur bakayım. Şuradan bir tane kaset aldım ben. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir takalım bunu. Geliyor mu kardeşim müziğin sesi?
Geliyor geliyor.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak?
Nasıl ama?
10 numara, çok canlı.
Emirhan abinin hızlı zamanları.
Tabi tabi. Eski zamanları diyeyim, sen anla ya.
Emirhan elimdekini görüyor musun? Yeni çözmüş bizim çocuklar da bugün aldım.
Öf.
Fena.
Efsane bir şeymiş la bu.
Hı hı.
Hani makineden bende de var.
Bu makineler bende niye yok?
Allah Allah. Emirhan senin ağır taarruz tüfeğin vardı dedenden kalma, ne oldu?
Dedem onu başkasına nasihat etmiş kanka.
Allah Allah. Yok mu şu an üstünde senin?
Var da her yerde göstermiyoruz yani.
Çıkartamıyorsun da. Bir dene bakayım çıkartmayın.
Bak kardeşim.
Oo Emirhan.
Oo.
Tamam sok sok. Nereden çıkardın?
Dedemin imzası var kardeşim bunun.
Nereden çıkarttın onu sen?
Hudimin altında kardeşim bu. Altında gizliyorum ben bunu sırtımda.
Bu göbek değil yani. Göbek değil yani.
He. Yok kardeşim.
Oo.
Hudimizin altında hemen bir sokayım hudimizin altına. He.
İyi yaptın.
De beyler siz oynamıyorsunuz mu oğlum?
Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı
La oğlum.
Hadi oynayak abi.
O kadar müzik açtık burada DJ'lik yapıyor sizin için.
Dın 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 dın.
Aman.
Hayırdır la?
Abi çok yanlış zamanda geldim herhalde ama ben size
Hayırdır Şehit, sen
Buyur kardeşim.
bir şey diyeceğim.
hayırlı bir iş için gelmezsin amına koyayım. Ne oldu gene?
Abi arka sokaklarda uyuşturucu satıyorlar, haberiniz olsun.
Allah Allah.
Kimle?
Daha bilginiz dahilinde değil. Bilmiyorum, ilk defa gördüm. Tanımıyorum kişileri.
Ne tarafta tam?
İstiyorsanız bir el atın. Tam arka sokakta buradan çıkıyorsunuz zaten görürsünüz.
Çiçek Mahallesi'nde. He arkada çiçeğin orada.
Evet, çiçek çiçek de çiçek de evet.
Vay oğlum bugün biz de içtik çıkamayız amına koyayım bu. Da yarın
Ben bu kafayla
İki gündür
gidelim vallahi.
çıkamam kardeşim.
buradalar abi.
Benim olmaz yani.
Tamam yarın bir gidelim. Sağ ol Jet. Görüşürüz koçum.
Rica ederim abi, ne demek.
A few moments later.
Emirhan.
Ne var lan seri harima?
Heh.
Yeni mi kalktın ha?
Niye kalktım lan abi?
Ananı sikeyim. Dün gece nasıl başım ağrımış. Yatamadım sabaha kadar. Sana dedim içmeyek o kadar.
Ama ben size ne güzel içirdim ama. Ben size kokteyl hazırlarım.
Sana dedim içmeyek o kadar.
Böyle, böyle olacaksınız oğlum. Yani başka türlü içilmez kardeşim.
Valla
İyi şu Çiçeğe mahallesine bir gidek mi?
Niye şu çiçek mi çek diyorsunuz la, gelin bakalım ona.
evet, dur.
Aha.
Hayırdır amına koyayım.
O nasıl sert bir kokteyldir ya.
Gidek konuşak. Olmadı şeyi yaparız Emirhan.
He.
Çeker sıkarız hayırdır amına koyayım.
Ben dedemin tüfeğini getirdim kardeşim, sıkıntı yok.
O beyaz çalışıyordu, sen ona geç. Bir de şu siyah bineyim.
Yok kardeşim.
Heh. Tamam.
Az şey yapsın kardeşim, ben senin yerine bindim.
Ben kardeşim ya, sıkıntı yok.
Ben de o zaman şunu attım.
Beyazlayalım kardeşim.
Alalım.
Emirhan niye frenin üstüne oturdun lan?
Hı. Öyle bir şey mi oldu?
Neyse tamam başlıyorum ben bunu. Burayı da deme lan.
Bur
Ananı sikeyim ne yapıyor oğlum bunlar?
Bu ne
Çık
Aha gördüm
oğlum?
çık çık.
lavukları.
Çık geri çık çık geri çık. La Efe, Emir. Korkan varsa gelmesin, ben bunlara bugün patlatmazsam içimde kalır amına koyayım.
Ayıp ediyorsun ha. Ne korkması. Sür.
Bu çocuklar.
Kardeş nasıl yapalım biliyor musun?
Benim mahallemde kimse uyuşturucu atamaz birader. Gel şu arkadan girek.
Kardeş iki kişi tepeden gitsin tamam mı? İkimiz de aşağıdan gidelim.
Abi biz yukarı çıkıyoruz o zaman.
Gel Emirhan biz seninle aşağıdan girek. Dur onlar ilk önce yukarı çıksın.
Beyler siz de tepeden gidin tamam mı? Tepeden tutun eğiminizi.
3, 2, 1 dalın lan. Götünden korkanın kemiğini sikeyim.
İndir kardeşim, indir indir indir. Yaşamasın kardeşim burada kimse.
Ay amına koyayım.
Şu bodyci benim amına koyayım, onu ben sikeceğim.
Lan bir iki tane kaldı Emirhan, bir iki tane kaldı.
Nerede amına koyayım?
İçeride aslında.
İçeride.
Yat lan aşağı. Biri sıkıyor.
Ananı sikim vurdu.
Tamam onu da öldürdüm, onu da öldürdüm.
Düştü mü kardeşim o da?
Amına kodumun topları sizi.
Toplanın beyler.
Abi vurdu.
Toplan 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 toplan.
Azat iyi misin Azat?
Ananı sikim.
Emirhan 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 uza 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 uza.
Geldi valla koş.
Ne oldu kardeşim, ne oldu?
Uza uza memur gelir, memur gelir uza.
Hani oğlum bu kadar sesten uzayın uzayın uzayın.
Gel çabuk gel.
Islık öttürdüm bizim evlere.
He, gelir onlar gelir, atla sen. Mahallede buluşuruz onlarla.